on altı on yedi yüzyıldaki kaynaklara göre AYASOFYA yakınında eski bir kilisenin içine saraya ait vahşi hayvanlar yerleştirilerek aslanhane olarak kullanılır. Büyük Saray'ın Kalke Kapısı adı verilen girişinde yer alan İsa Kilisesi kesin olmamakla birlikte Osmanlı döneminde aslanhaneye dönüştüğü söyleyen kilisedir. Bu yapının adeta bir hayvanat bahçesi gibi kullanıldığını gösteren bir minyatür Şehzame-i Selim Han adlı eserde bulunmaktadır. on sekizinci yüzyıl yazarlarından İnciciyan'a göre Aslanhane AYASOFYA ile Hipodrom yakınındaydı ve binanın üst katında nakkaşlara ait odalar bulunmaktaydı. Evliya Çelebi de Aslanhane'nin üst katlarında hücreler bulunduğunu ve saray nakkaşlarının burada barındıklarını söyler. Fatih devrinden beri vahşi hayvanların bulunduğu bu yapının üst katında nakkaşlar çalışmaktaydı. Yapının üst katının tamiriyle ilgili bin beş yüz yirmi yedi bin beş yüz yirmi sekiz yıllarına tarihlenen bir belge, nakkaş atölyelerinin erken dönemden itibaren burada olduğunu gösterir. Osmanlı padişahları diğer hükümdarlarla hediye alışverişi yaptıklarında aslan, kaplan, fil gibi hayvanlar gönderilen hediyeler arasındaydı. Osmanlıların ilk başlarda bu tip yabani hayvanları beslemek ve esaret altında tutmak gibi kaygıları olmadığını düşünsek bile, yabancı hükümdarların hediye olarak gönderdiği bu tip hayvanların beslenmesi ve bakımı için aslanhane gibi bir yapıya ihtiyaç duyulmuş olabilir. Saraya ait aslanların aslanhane tabir edilen bir binada tutulduğu, devlet bütçesinden günlük et ihtiyaçları için ödenek ayrıldığı, bakımlarıyla görevli aslanhane muhafızları denen görevlilere devletten maaş ödendiği anlaşılır. İstanbul'da çıkan yangınlarda zaman zaman aslanhane de payını alır. Yangından kurtarılabilen hayvanlar daha önce fillerin bakımı için kullanılan Fazıl Paşa Sarayı'nın altındaki Binbir Direk Sarnıcı'na nakledilmişlerdi. Sultan ikinci Mahmut devrinde saraya Cezayir'den yeni aslan ve kaplanların hediye olarak gönderilmesi sonucu Binbir Direk Sarnıcı'nda bulunan kafesler de yetmemiş, yeni kafesler inşasıyla Aslanhane genişletilmişti. Bizans devrinden kalma sarnıç ve benzeri binalar seçiliyordu. Mesela çeşitli dönemlerde saraya hediye olarak gönderilen fillere Binbir Direk Sarnıcı'nın yanı sıra Hebdomon Sarnıcı ve Zeyrek Sarnıcı gibi sarnıçların ev sahipliği yaptığı ve buraların Fildam olarak adlandırıldığı görülür. Benzer biçimde Tekfur Sarayı'nda belli bir dönem yabani hayvanların bakımı için kullanıldığı bilinmektedir.
Sultan Abdülaziz'in yabani hayvanlara olan aşırı merakı Beylerbeyi Sarayı'na da küçük bir arslanhane inşa edilmesine yol açmıştı. Aynı şekilde inşa edilen Çırağan Sarayı'na da bir aslanhane eklenmişti. Sultan Abdülaziz'in aslan ve benzeri hayvanlara olan aşırı merakı sebebiyle Aslanhane bir nevi yeniden inşa edilmiş ve Topkapı Sarayı dahilindeki Gülhane'de yeniden aslanlar için kafesler inşa edilmişti. Yabancı tanıklar ve elçilik mensupları özellikle zürafa ve fil gibi ilk kez gördükleri bu hayvanları uzun uzun anlatır. Birçok vahşi hayvan kentte bir yere toplanmıştı ve iyi bakılıyordu. Bu hayvanların arasında aslanlar, vaşaklar, kurtlar, yaban kedileri, leoparlar, yabani katırlar ve deve kuşları vardı. Aynı yerde iki de fil vardı. Büyük olan yüz yüz yirmi yaşındaymış. Küçük olan ise yaklaşık otuz beş yaşındaymış. Aramon, Fransa'da fillerin eklemlerinin olmadığına inanıldığını ve bu nedenle de fillerin yatamadıklarını sanıldığını yazıyor. Ancak kendisi fillerin bacaklarını bükebildiğini gördüğünü, dolayısıyla da bu inancın yanlış olduğunu belirtiyor. Bratislav, aslanlar, vaşaklar, yaban kedileri, leoparlar ve ayılar gördüğünü yazıyor. Bunlar öylesine evcilleştirilmişlerdi ki zincirleriyle kent sokaklarında dolaştırılabiliyorlardı. Bratislav'ın daha önce hiç görmediği yılan ve kuşlar da vardı. Kimi yeşil kuşlar öylesine akıllıca eğitilmişlerdi ki bir elini çok uzaktan kaldırsa bile kuş havalanıp onun eline konuyordu. Ve eğer adamın elinde bir akçe varsa onu alıp sahibine götürüyordu. Sahibi de ona ödül olarak yem veriyordu. Bir Türk böyle birçok kuşa sahipti. Kafeslerinden teker teker çıkardığı bu kuşlarla dünyanın parasını kazandı. Çünkü yabancılar kuşların yetkin gösterileri karşısında hayrete düşmüşlerdi. Dernschwam ise bir zürafa görür. Bu zürafa bir zamanlar Bizans imparatorlarının yaşadığı yıkık, harap bir sarayda barındırılıyordu. Aynı yerde iki tane de yavru fil vardı. Bunlar Dernschwam'ın daha iyi görmesi için dışarı çıkarıldı. Bakıcıları bunlara bir iki oyun bile yaptırdı. Önce üzerlerinde ziller bulunan deriden bir top attı. Fil bunu hortumuyla yakaladı. Bakıcısı topu bir daha attı. Fil bu kez hortumuyla topu sıkıca tuttu ve salladı, ziller çaldı. Bundan sonra sırt üstü yere uzandı, çimenlerin üzerinde yuvarlandı, oturdu, diz çöktü. Bakıcısının ileri doğru fırlattığı bir sopayı yakalayarak geri getirdi. En sonunda da kocaman bir boru sesi gibi tuhaf bir ses çıkardı. Leopar, kaplan, vaşak ve ayı gibi birçok vahşi hayvan önceleri kilise olan bir binada tutuluyordu.
Lübenau, bu hayvanların Ayasofya'nın bitişiğinde eski bir kilisede barındırıldığını da yazıyor. Lübenau söylediğine göre her biri bir kafeste olmak üzere sekiz aslan varmış. Bunlar kent sokaklarında yürüyüşe çıkarılırmış. Kendilerine okşayan insanlara saldırmazlarmış. Büyük aslanların yanı sıra küçükleri de varmış. Ayrıca iki büyük kaplan, biri genç, biri yaşlı iki panter, altı yaban kedisi, iki huysuz yabani eşek, kurda benzeyen iki köpek, çeşitli boylarda birçok maymun ve sultanın av partilerinde yanında götürdüğü leoparlar bu koleksiyonda yer alan hayvanlarmış. Kediye benzer, tilki renkli, tavşan kulaklı, küçük, sivri kuyruklu bir hayvan durmadan zincirinden kurtulmaya çalışıyormuş. Küçük bir direğe bağlı bir de sırtlan varmış. Bu hayvanın insan dilinden anladığına inanılıyor. Kendisine kötü söz söyleyen biri olduğunda kızıyor. Güzel söz söyleyen biri olduğunda sevecenleşiyordu. Lübenau'ya göre sultan ve paşalar sırtlan etini seviyorlardı. Bu yüzden Anadolu'da çok sayıda sırtlan avlanıyordu. Kent duvarları dibindeki eski bir yıkıntıda iki fil ve bir zürafa vardı. Bakıcıları fillerden birine bir top attığında fil topu yakalıyordu. Bakıcı sopasıyla yere vurduğunda fil dans etmeye başlıyordu. Bakıcının ritmine uygun olarak adımlarını değiştiriyor ve vücudunu sallıyordu.